Evet, hadi bakalım.
Buradaki sınav iki aşamalı bir sınav aslında. Eğitim yeterlilik ve görev yeterlilik sınavları olarak. Eğitim yeterlilikte köpeklerimizin itaatini, yönlendirmesi, çevikliğini, odaklı havlamasını ve enkazda kişi bulma kapasitesini test ediyoruz. Bu da 500 metrekare bir enkaz alanında iki kişi bulması. Bu bir zorunluluk. Bunu bulan köpekler bir üst seviye olan sınava geçiyorlar. Görev yeterlilik sınavı ise iki etap halinde yapılıyor. Hem gündüz hem gece. Aslında hem sahibini hem köpeği test eden bir sınav bu sınav. Görevlerde başlarına gelen her şeyi simüle etmeye çalışıyoruz o enkaz sınavında.
Eğitmenle köpeğinin bu stresli ortamda baş edebilmeleri, orada saklı bulunan kazazedelere ulaşabilmelerini sağlayacak bir sistem kurarak onların buradaki enkazda başarılı olmalarını bekliyoruz. Orada da işte gündüz 3 kazazede, akşam 3 kazazede, yani gece 3 kazazede oluyor ve bu 6 kazazededen 5 bulanı da başarılı olarak sertifikalandırıyoruz. Köpeklerimizi 2 yılda bir bu sınavlara sokmamız gerekiyor ve tekrar sertifika almamız gerekiyor. Geçen sene 92 başvurumuz vardı ve bunlardan 35 tim, yani bir köpek ve eğitmeni bir tim oluyor. Tim sertifikalandırıldı. Şimdi de 142 başvurumuz var ve o 9 grubumuz geride kaldı. Bugün itibariyle 10. gruba başladık ve burada da sayımız 31. Yani aslında %51 artış var arama köpeği yetiştirmek noktasında. Enkazlarda kullandığımız ve arazide kullandığımız köpekleri anlatayım. Farklı çünkü sistemler var ama biz köpeklerimizi insanların nefes almasını bulmak üzere kodluyoruz aslında. Arazi köpeklerin bazılarında da vücudumuzdan dökülen derileri bulmak üzere kodluyoruz. Enkazlarda ve doğada çalıştırmak adına air scent dediğimiz hava koklayan köpekler yetiştiriyoruz aslında.
Bekle. Yana. Bekle. Yat. Devam et. Bir aşağı. Yat.
Uygun şartlarda enkazın kaç metre derinliğinde olduğu önemli değil. Hava çıkışı varsa o noktada hiçbir cihaz onu tespit edemeyebilir ama köpekler yanılmaz.
Tünel. Yat. Bas. Yat.
Mutsuz oluyorlar bizim köpeklerimiz. Yani ulaşamayınca enkazda birilerini bulup bulamayınca mutsuz oluyorlar. Ama o çalışma motivasyonuyla yaptığımız doğru eğitimle kişiye ulaşmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Çık. Yat. Bekle. Çık. Bekle. Devam et. Yat. İçin. Yat. Bekle.
Hazırız.
Bas. Hop. Bekle.
Yat.
İlk önce bizim köpeklerimizin sinyal verme tepkileri havlayarak sinyal veriyorlar. Biz havlamalarından anlıyoruz. Köpeklerimizin vücut dilinden de anlıyoruz. Kuyruk sallanmaları, vücutlarındaki hareketlerindeki değişiklikler, bunları köpeklerimiz gayet net bir şekilde belli ediyor. Ama en önemli sinyalimiz havlama. Havlayarak sinyal veriyorlar. İki köpeğimiz var. 6 Şubat'ta da görev yapmış Paz ve Paşa. Bu köpeklerimiz 6 Şubat depreminde de Maraş'ta çalışmıştık. Biz gayet güzel işler çıkarttılar. Birçok canlıya hayat kurtardık. Birçok canlıya dokunduk. Bununla ilgili köpeklerimiz her 2 yılda bir sertifika alan köpeklerimiz tekrar yenileme eğitimleri sınavlarına giriyorlar. 9. gündü sanırım. 9. gün iki tane kardeşe ulaşmıştık. Köpeklerimiz sinyal verdiğinde biz de şaşırdık. Hani halen canlı olmasını. Ekipleri de ısrarla o bölgede çalıştırdık ve iki kardeşe ulaştık. Protein tozu yiyerek hayatta kalmışlardı. Bunu unutamıyorum. Bunu bizzat kendim de yaşadım. Cihazların var dediği yerde canlı çıkmıyordu. Cihazların yok dediği yerde biz köpeklerimizle bizzat canlı çıkarttık. Yani köpeklerin burnu bu konuda çok inanılmaz güvenli. Köpeklerimiz iyi çalışmış bir köpeğin, özellikle altını çiziyorum, ve sertifika almış bir köpeğin havladığı yerden canlı çıkmama ihtimali genelde olmuyor. O yüzden köpeğin güvenilirliği çok daha fazla.
Ben hiç alana girmeyeceğim için bırakalım mı?